Ey yar! Sen değil miydin bekle beni, elbet geleceğim diyen? Gelmedin bak, ellerin oldu. Sen değil miydin beni her özlediğinde Nazım oku diye? Çok özledim bak, şiirde kalmadı. Sen değil miydin Eylül on beş demeden yanında olacağım diyen? Nerede kaldın? Bak, Eylül de bitti. Artık çok geç be sevgilim, çok geç. Bekledim, okudum. Gün saydım ama sen, sen yoktun. Biz vardık. Ben ve sana olan sevdam. Yalan mıydı verdiğin sözler? Hepsi birer aldatmaca mıydı? Hepsi basit birer cümleden mi ibaretti? Kaç mevsim değişti, kaç Eylül geldi geçti, haberin var mı? Oo, senin için öldü dediler. İstese bile gelemez dediler. Saf yüreğim inandı, İnandı onlara ve siyahlar giydim. Ağıtlar yaktım sabahlara kadar. Dualar ettim, sen rüyalarıma bile girmedin. Çok geç oldu ama anladım artık. Sen, sen adam olamadın. Sen benim gibi sevemedin. Sevenler ölmez, sevdiklerini ellere yar etmez. Sen sevemedin. Sevmeyi bile beceremedin. Ben de bittim, Eylül gibi. Ve inan bana dökecek başka bir yaprağım da kalmadı. Toprağa sararmış köklerim bile benden umudu kesti. Dallarım da kurudu. Kabuklarım da soyuldu. Kala kaldım ormanın en orta yerinde. Sensiz ve çırılçıplak.
Bir Muhsin Işık kalemiydi efendim.